Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün 3-4-5 yayınlarının AYT Matematik Soru Bankası'nın limit konusuna başlayacağız. Birinci testle başlayacağız arkadaşlar. İlk testlerimiz genelde kolay olur. Ben yine size küçük notlar vererek testimizi ilerletmeye çalışacağım. Herkes hazırsa ilk testimize başlayalım. Başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Kanalımı dinliyorsan abone olmayı unutma. Mutlaka yorum yapmayı unutma ve beğeni atmayı unutmuyorsun. Kanalımızın en kısa zamanda büyümesi adına bunlar çok önemli. Herkes hazırsa ilk sorumuzla başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar bize burada neyi sormuş? Limit 3 değerini sormuş. Yani biz burada aslında neyi bulacağız biliyor musunuz? F3'ü bulacağız. Aynı fonksiyonlardaki gibi x yerine 3 yazarsak 9 artı 7'den 3'ün karesi 9 yapar. Buradan da biz 16'ya ulaşmış olacağız. O da D seçeneğidir. Geldim ikinci sorumuza. Yine biz burada x yerine 2 yazarsak arkadaşlar bizden f2 değerini soruyor. Bulabiliriz f2 değerini. Gel buradan x yerine 2 yazarsak f2 eşittir 4 bölü 1 gelir değil mi? Oradan da 4'e ulaşmış olacağız. O da C seçeneğidir. Şimdi geldim 3. soruma. Ben x yerine eksi 3 yazacağım. Eksi 3 yazarsam eksi 3'ün karesi artı 2 çarpı eksi 3 artı 1 olarak düzenlersem. Eksi 3'ün karesi zaten 9 eksi 6 artı 1'den ben buranın kaç geldiğini görebiliyorum. 4 geldiğini görebiliyorum. O da D seçeneğidir. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Burada arkadaşlar bize burada bilgi vermiş. X yerine 2 yazarsak o bilgiyi düzenleyip alttaki bilgiyi de tekrar ona eklememiz lazım. 4 çarpı f2 eşittir 12'ye denk geliyorsa her iki tarafı 4 ile sadeleştirdiğimizde f2 eşittir 3 olarak bulunur. Bu bir. Bizden ne istiyor? X yerine biz 2 yazarsak aslında f2 bölü 3'ü istiyor. F2 bölü 3 istiyor. F2 zaten 3'tü. 3'ü 3'e bölersek arkadaşlar o da 1'dir. O da C seçeneği olarak çıkar. Geldim 5. sorumuza. X yerine biz burada eksi 1 yazacağız. Burada da arkadaşlar x yerine 2 yazarsak a'nın değerini bulmuş oluruz. X yerine eksi 1 yazarsam eksi 1'in karesi artı a çarpı eksi 1 eksi 1 eşittir. X yerine 2 yazarsam 2a artı 2 olarak düzenlemiş oldum. Tekrar burayı düzenlersek 1 eksi a eksi 1 eşittir 2a artı 2 oldu. Eksi a'yı diğer tarafa atarsam 3 tane a eksi 1 ile artı 1 gider. 2'yi de karşı tarafa gönderdiğim zaman eksi 2 olur. Her iki tarafı 3 ile sadeleştirdiğimizde buradan a dediğimiz ifade eksi 2 bölü 3 gelir. O da arkadaşlar E seçeneğidir. Geldim 6. sorumuza. X yerine ne yazacaksın? 4 yazacaksın ama mutlak değerde yazacaksın. Tabi burada kritik noktam önemli mutlak değerde. Kritik noktaya sağdan ve soldan limite bakmak durumundayız. Burada arkadaşlar sağdan ve sol yani kritik noktası nedir dediğimizde mutlak değerin x artı a'nın x eşittir eksi a bizim için bir kritik noktadır.
Kritik nokta olduğu için onun yerine yazarız ama buradan 4'ün değerini sormuş. 4 eksi 4'ün karesinin mutlak değerini alırsak 4'ten 16'yı çıkarıp mutlak değerini aldığımızda buradan biz 12'ye ulaşmış olacağız. O da E seçeneğidir. 7. sorudayız. X yerine 3 yazarak biz bunun limit değerini bulacağız. Hem burada hem de buradan x yerine 3 yazalım. Yani 3 eksi 1'in mutlak değeri eksi 2 eksi 3'ün mutlak değeri. Zaten burada 2'nin mutlak değeri eksi, eksi 1'in mutlak değeri dediğimizde 2 eksi 1 gelirse buradan da ben 1'e ulaşmış olacağım. O da arkadaşlar A seçeneğidir. Geldim 8. sorumuza. Biz x yerine ne yazacağız? 2 kök 2 yazacağız. Yani logaritma 3 tabanında 2 kök 2'nin karesi artı 1'i düzenlemiş olacağız. Tekrar biz bunu yazarsak logaritma 3 tabanında 2 kök 2'nin karesi 8 yapar. 8 artı 1 diye düzenlemiş olduk. Tekrar logaritma 3 tabanında 9'a evrilir burası. Zaten logaritmada görmüştük. Burası 3'ün karesi olarak düzenlenirse 2'yi başa aldığımız zaman logaritma 3 tabanda 3 olur. 3 tabanda 3 1 geldiğinden dolayı ben buna 2 olarak yazacağım. O da C seçeneği olarak çıkar. 9. sorudayız arkadaşlar. Burada bize üstteki limit değerini bulursak x yerine 3 yazmak durumundayız. Yani f3 bölü x yerine eksi 2 yazarsak g eksi 2'nin değerini bizden istiyor. Yani biz buradan x yerine 3 yazalım. Yani f3 eşittir 4 üzeri 3 eksi 1, o da 4'ün karesi. Oradan bana 16'yı verecektir. Buraya geldik. Eksi 2 yazarsak buradan da g eksi 2 eşittir 2 eksi 2 artı 1'den 2 üzeri eksi 1 yapar. Buradan da ben 1 bölü 2'ye ulaşmış oldum. Sonra gel yerine yazalım. 16'yı ben 1 bölü 2'ye bölersem ters çevirip çarptığımız zaman 2 seçeneğine ulaşacağız. O da B seçeneğidir. Geldik 10. sorumuza. Ne yazacağız x yerine? Pi bölü 4 180 bölü 4'ten 45 derece yazacağız. Yani pi 180 derece aldığımızdan dolayı 45 derece yazdık. Gel şuradan yazalım. 45 çarpı 2 90 yapar. Sin 90 eksi 1 bölü alt tarafı arkadaşlar tan 45 artı kotanjant 45 diyeceğiz. Zaten sin 90 kaça eşitti? 1'e. 1 eksi 1 bölü alt tarafta da yine 1 artı 1 dediğimizde 0'ı 2'ye böldüğümüz zaman cevabımızın 0 geldiğini görebiliyoruz. O da B seçeneğidir. Geldim 11. soruma. Burada parçalı fonksiyonlarda limit var. Aynı şey gibi düşünüyorsun. Yani parçalı fonksiyon bulma gibi düşünüyorsun. F3'ü istiyor değil mi benden? F3'ü yani şunun değeri aslında F3 artı F0'dır. X yerine 0 yazarsak.
F3'ü biz x'in 2'den büyük yerler için bakacağız. F0'a da arkadaşlar 2'den küçük yerler için bakmak durumundayız. O halde gel bunları yerine yazalım. F3 dediğimiz ifade yukarıdan bakarsak 3'ün karesi artı 1 artı F0'a da aşağıdan bakarsak 0 eksi 3 geldi. 3'ün karesi 9. 9'a 1 eklediğimizde 10. 10'dan da 3 çıkardığımızda cevabımız 7 olarak bulunur. O da D seçeneğidir. Geldim 13. 12. sorumuza. Bunların limitleri birbirine eşitmiş. Yani ben x yerine 3, x yerine eksi 2 yazarsam f3 eşitmiş f eksi 2 değerine. F3 nedir? Onu buradan 2'den büyük tarafta, bunu da arkadaşlar 2'den küçük tarafta yazmak durumundayım. X yerine biz 3 yazarsak 6 eksi a eşittir. Şuraya 3 yazdık. Buraya da arkadaşlar eksi 2 yazdık. Eşittir. Eksi 2 artı a geliyorsa eksi a'yı diğer tarafa gönderirsem, eksi 2'yi de diğer tarafa gönderirsem 8 eşittir 2a geliyorsa a'nın 4 olduğunu söyleyebilirim. O da bize B seçeneğini verecektir. Umarım hızlı gitmiyorumdur. Çünkü ilk testimiz biraz daha kolay olduğu için böyle seri bir şekilde atıyorum. Geldim 13. sorumuza. Şimdi kaç fonksiyon apsiste limit yoktur demiş. Şimdi limitin olmaması için ne lazım? Sana 3 tane grafik lazım. O 3 tane grafiği ben böyle çiziyorum. 3 tane grafikten birincisi böyle gelir. Atıyorum. İkincisi arada boşluk vardır. Üçüncüsünde arkadaşlar sıçrama vardır. Bizim için bu şurası sıçrama noktasıdır. Sıçrama noktasında limit yoktur. Diğerlerinde sağdan ve soldan tek yerde kesiştiği için arkadaşlar burada limit mevcuttur. Ama sıçrama noktasında limit yoktur diyorsun. Yani biz limit olmayan ifadeye sıçramaya bakacağız değil mi? Burada bakın sıçrama var. Yani eksi 2'nin parçalı şekilde verdiği için limit yok. 2'de de limit yok. Sorun yok. Yani şu boşluğun olması bize limitin olmayacağı anlamına gelmez. Orada sıçrama olmadığı sürece limit vardır. Limit olması için tanımlı olmasına da gerek yok. Yani sen burada tanımsız fonksiyonum limit olması için tanımsız olmasına gerek yok. Tanımlı olabilir, tanımsız da olabilir. Tek şartım fonksiyonun kopmadan ilerlemesi. Bu kopmadan ilerlediğinden dolayı ben buna limit vardır diyorum. Kaç tanesinde yoktur o zaman? 2 tanesinde limit yoktur. O da B seçeneğidir. Bu testin son sorusundayız arkadaşlar. 14. soru. Şimdi bize iki noktası da limit olduğuna göre. Şimdi bu iki noktasında limit olması ne anlama gelecek? Limit x 2'ye sağdan değeri fx ile limit x 2'ye soldan değerinin birbirine eşit gelmesi lazım. Hocam bu sağdan soldan ne? Bu sağdan dediğimiz değer 2.1 olarak alınan değer. Yani x'in 2'den büyük olduğu değer. Soldan dediğimiz değer yani bir küçüğü 1.9 gibi aldığımız değer. O da x'in 2'den küçük olduğu değerlere tekabül eder. Yani biz buradan bulursak aslında nasıl alacağız?
Bunun sağdan değerini 2'den büyük değer için bunu alırsak yani x artı m 2 artı m diyeceğiz eşittir. Soldan değerini burada yazmak durumundayız. Buraya 2 yazarsak arkadaşlar 4 eksi 7 gelecektir. Zaten burası 2 artı m. Buradan da eksi 3 geldiğine göre eksi 2'yi diğer tarafa gönderirsek m değerimiz eksi 5'e eşit gelecektir. O da arkadaşlar E seçeneğidir. Evet, birinci testi bitirdik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer testte görüşmek üzere. İyi çalışmalar.